Arkadaşlar merhabalar. Konumuz madde ve özellikleri. Açılım olarak da yapışma, birbirini tutma veya diğer e, bilinen ismiyle adezyon ve kohezyon şeklinde tanımlamalarımız var. Su damlalarının dik olan pencere camına, eğimli araba kaputuna, yapraklara tutunarak durduklarını sıkça gördüğümüz olaylardandır. Yerçekimin etkisine rağmen su damlacıklarının asılı kalabilmesinin bir sebebi var tabii ki. Yani su damlacığı bir e, zemine, cama, duvara, farklı cins moleküllerin birbirine yapışmasını sağlayan çekim kuvvetine adezyon denir. Evet, buradaki tanımlamalar önemlidir. Soruları çözerken bu kavrama dikkat edeceğiz. Yani farklı cins derken şunu kastediyoruz. Su damlasıyla mesela buradaki cam veya yaprak arasındaki farklı maddeler, moleküller arasındaki etkileşim sonucunda oluşan kuvvettir. Adezyon bir cismin başka bir cisim üzerine yapışmasıdır. Yapışmayı sağlayan kuvvet e, ifade olarak adezyon kuvveti diyoruz. Su damlasını aşağı doğru çeken ağırlık e, kuvveti adezyon kuvvetinden büyük olduğunda damla yere düşer. Yani aşağı doğru akar. Ama herhangi bir muslukta, yaprakta tutunabiliyorsa ağırlığa rağmen demek ki adezyon kuvveti daha büyüktür arkadaşlar. Toz bütün yüzeylere yapışır. Su cama yapışır. Ayrıca su kumaşa yapışarak ıslanmasına neden olur. Yağ suya, boya veya duvara yapışır. Bunlar farklı cins moleküller arasındaki kuvvetlerin etkisini gösteren örneklerden bazılarıdır. Yani illa burada şunu anlatmak istiyoruz aslında. Mesela suyun duvara, cama yapışmasında biri katı biri sıvı gibi. Ama tozun yüzeylere yapışmasında ikisi de katı. Yani molekül cinsleri farklı olur ama hal değişim durumları e, aynı olabilir. Katı katı arasında da adezyon vardır. Veya sıvı sıvı arasında da adezyon vardır. Önemli olan burada sıvıların moleküler e, cinsleri, yani su taneciği arasında değil de su yağ arasında da adezyon etkisinin olabileceğini söylemek istiyoruz aslında. Kohezyon yani birbirini tutma. Aynı cins atomların, bakın buradaki farka dikkat edin. Aynı cins atomların ya da moleküllerin arasındaki birbirini tutmaya, çekime biz kohezyon diyoruz. Yani su zerreciklerinin dağılmadan moleküllerin bir arada durmasını sağlayan kuvvettir. Sıvılarda, küçük gazlarda ise yok denecek kadardır. Yani ihmal edilebilir.
Evet, burada katıların büyük olmasının nedeni e, katıların bağları çok güçlü, moleküller birbirine çok yakın. Yani katı sıvı gazın moleküler yapısıyla alakalı bir durum. Katılarda kohezyon en büyük, gazlarda hemen hemen yoktur. Küçük sıvı damlacıklarının dağılmadan küresele yakın bir şekilde durmasını sağlayan kuvvet kohezyon kuvvetidir. Çünkü tanecikler birbirini çekerek küçülür küçülür küçülür, alabilecek en dayanıklı şekil küre şeklini alır. Su damlacıklarının eğimli yüzeyde damlalar halinde durması, musluğun ağzında şekildeki gibi durması, damlanın düşmemesi, burada yapışan etki adezyon etkisidir. Çünkü damlacık musluğa yapışır ama küresel şeklinin alması ise kohezyondur. Yani oradaki olaya dikkat edin. Musluğa yapışık kalması diyorsa adezyon, ama muslukta küresel bir şekilde kalması diyorsa orası kohezyon etkisiyle gerçekleşir tabii ki. Bir pet şişenin alt kısmına, alt kısmında birbirine yakın iki delik açıp su ile doldurduğumuzda deliklerden su aynı ayrı ayrı akar. Parmağınızla akan suyu birleştirirseniz birlikte akar. Bu kohezyon kuvvetlerinin etkisiyle olur. Yani araya bir e, parmak gibi ya da herhangi bir maddesel bir parçacık koyduğunuz zaman su taneciklerinin birbirini hemen çekebildiğini gözlemlersiniz. Bu tamamen suyun tanecikleri arasındaki çekim gücüyledir. Yani kohezyon etkisiyle olur. Kohezyon kuvveti maddenin cinsine bağlıdır. Örneğin suda farklı, civada farklı görürsünüz kohezyonu. Civanın tanecikler arasındaki etkileşim çok daha büyüktür. Civadaki kohezyon çok daha güçlü gerçekleşir. Bu yüzden civayı yere döktüğünüz zaman top top halini alır ama su ıslatır. Çünkü suda adezyon etkisi yüksektir ama civada tanecikler arasındaki kohezyon daha güçlüdür. Yani top top küresel şekil alır. Örnek sorumuza bakacak olursak elmaların üzerine su püskürtüldüğünde şekildeki gibi elma üzerinde su damlaları yapışıp kalmakta, damlalar küresel şekil almaktadır. Yani elmanın üzerinde bile su damlalarının top şeklinde, küre şeklinde aldığını görüyoruz. Buna göre hangileri doğrudur? bir iki üç tane yargı vermişiz. Su damlalarının yapışması adezyon. Çünkü su ve elma arasında farklı cins. Yani adezyon olmalıdır. Yani doğrudur. Damlaların küresel şekil alması diyorsa bu küresel kohezyon etkisiyledir. Yani damlacıkların içindeki moleküllerin birbirini çekmesiyle söz konusudur. Bunlar da aynı cins tanecikler, moleküller arasındadır. Doğrudur. Adezyon kuvveti sıvı ve yüzeyin cinsine bağlıdır.
Yani adezyon kuvvetinin gerçekleşebilmesi için iki farklı e, madde olması lazım. Bu durumda sıvının cinsi önemli, yüzeyin cinsi de önemlidir. Çünkü oradaki aralarında bir çekim gücü oluşacaktır bunun değişmesiyle. Dolayısıyla sıvının cinsi de etkiler, yüzeyin eğrisel olması, düz olması da adezyon kuvvetinin etkisi alanındadır. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üçtür. Evet, sıra sende sorumuzda bir su damlası yeterli hacme ulaşma, ulaşmadan düşmez. Yani böyle hafif damlacık şekline dikkat ederseniz aşağı doğru giderek e, genişler ama üst kısmı böyle incecik tutunur. Yani bir lastik torba şeklini, armut şeklini alır. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Damlayı tutan adezyondur. Yani burada muslukla damla arası farklı maddeler olduğu için adezyon kuvvetidir. Yani doğru olur. Damlanın kopması ağırlık kuvvetini adezyonu yendiği anda gerçekleşir. Aşağı doğru yer çekimi var. Ağırlık var. Bu ağırlık adezyon tarafından dengeleniyorsa durur. Ama kopması için ağırlığın daha fazla olması gerekir. Damlanın armut şeklinde olabilmesi, şeklini alması ağırlık ve kohezyon kuvvetlerinin dengesiyledir. Yani kohezyon tanecikler birbirini çeker, ağırlık aşağı doğru çeker. Ve böylece aşağı doğru çekmesinden dolayı hafif e, armut şeklini aldığını söyleyebiliriz. Yani üzerindeki etkenler neyse sebep de odur. Hem kohezyon var hem ağırlık var. Normalde ağırlık olmasa damlacık zaten yüz yuvarlak yani küresel şeklinde olurdu. Ağırlık etkisiyle böyle aşağı doğru biraz daha şişkinleşmiştir. Yani doğrudur cevabımız bir, iki, üç E seçeneği olması gerekiyor. İnce borulardaki sıvıların yüzeylerinde iç bükey ya da dış bükey bir kavis oluşması, yani çukurlaşma ve tümsekleş, tümsekleşme olması adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin büyüklükleriyle ilgilidir. İnce borulardaki sıvıların yüzeylerinde iç bükey ya da dış bükey bir kavis oluşması, yani çukurlaşma ve tümsekleşme olması adezyon ve kohezyonla alakalıdır. Örneğin burada nasıl vermişiz? Mesela suda adezyon kohezyondan büyüktür. Şimdi biraz daha birinci şekli abartı çizmek istiyorum. Yani şöyle bir boru veriyorum birinci şekil için. Şimdi burada borunun içerisindeki iç bükey ne anlama gelir? Bunu yorumlamamızı istiyor aslında bizden. Tutunduğu yer suyla kap arasındaki cam arasında diyelim, cam olduğunu söyleyelim. Adezyon.
Kendi su tanecikleri arasında da kohezyondur. Su ıslatan bir sıvıdır. Yani dokunduğu yere hemen yapışır ve tutunur. O yüzden adezyon kohezyondan daha büyük olmalıdır. Yani iç bükey olmasının sebebi bundan kaynaklanır. Ama civaya baktığınız zaman civa ise şöyle olmuş. Kabın içerisindeki boruda, yani normal seviyeye göre daha aşağıda olmuş ve üstelik de dış bükey olmuş. Dış bükey olmasının nedeni tutunduğu yerde adezyon, tanecikler arasında kohezyon ama burada kohezyon daha hakimdir. Yani boruda normal seviyeye göre daha aşağıda olması kesinlikle kohezyonun daha güçlü olmasından kaynaklanır. Dış bükey olması da gene kohezyonun büyük olmasıyla alakalıdır. Tutunduğu yer e, aşağıda kalmış, kohezyon daha güçlü olduğu için hem içe doğru çekmiş hem de dış tümsek yapmıştır. E, ikisi birbirine eşitse ne yükselir ne alçalır. Seviyeler dümdüz şekil alarak gördüğümüz gibi bir görünüm arz eder. Küçük civa parçaları bir yüzeye düştüğünde küresel şekil alır. Eğer civa parçaları biraz büyükse ağırlığın etkisiyle kohezyon kuvvetinden büyük olur ve küresel özelliği bozularak yanlara doğru yayılır. Bu bir önceki damlanın armut veya e, aşağı doğru şişkin olmasının sebepleri de ağırlıktı. Yani küresel şeklin bozulmasının nedeni kesinlikle yerçekimi kuvvetiydi. Bu civada da söz konusudur. Civa normal şeklin, şekilde küresel bir simetriye sahiptir. Küçük parçacıklar halindeyse. Ama moleküller daha fazla ise, yani kütle büyük olursa o zaman küresellik hafif yanlara yayılarak biraz daha e, üstten basık şekilde olabilecektir. Yani buradaki gibi. Mesela su damlası kadar olmasa da biraz daha su damlasından şöyle şekiller alabilecektir. Su, suyun kohezyon kuvveti civanın kohezyon kuvvetinden küçüktür. Bu yüzden suya ıslatan bir sıvı civaya da ıslatmayan tanımlaması da yapılır. Bundan dolayı eşit hacimdeki civa düzgün ama su yaygın olarak görülür. Bir sıvının dokunduğu yüzeyi ıslatıp ıslatmayacağı tamamen adezyon ya da kohezyon kuvvetiyle ayarlanır. Adezyon kohezyondan büyükse bu sudur, ıslatan bir sıvıdır örnek olarak. Adezyonu kohezyondan küçükse buna da civa örnek verilir, ıslatmayan sıvı şeklinde söyleyebiliriz. Yani kohezyon ve adezyon bunları belirler. Bir sıvının dokunduğu yüzeyi ıslatıp ıslatmayacağı moleküller arasındaki kohezyon ile sıvı molekülleri yüzey arasındaki adezyon kuvvetinin büyüklüğüne bağlıdır. Kohezyon kuvveti en büyük olan sıvı civadır. Dokunduğu yüzeyi ıslatmaz. Kohezyon kuvveti büyük olan sıvılara ıslatmayan sıvı. Islatmayan sıvılara örnek nedir? Civa örneğini verebiliyoruz.
Evet, örnek sorumuz kütleleri sırasıyla bir M, iki M olan X, Y, Z su damlaları düşey ve eğik düzlemlerde şekildeki gibidir. Dengede kalmaktadır. Damlalar ile yüzeyler arasındaki adezyon kuvvetlerini karşılaştırmamızı istiyor. Şimdi önce düşey, dik olanlara, yani şuradaki düz duvarlara bakalım. Ağırlık doğrudan aşağı doğru iki M G. Buradaki ağırlık da bir M G ve böyle tutunabiliyorsa demek ki Z'deki adezyon iki M G kadar, X'teki adezyon ise bir M G kadar olmalı. Yani Z'deki adezyon etkisi iki M G'dir. X'teki adezyon etkisi bir M G'dir. Ama bir de X eğik bir düzlemde. Y burada eğik düzlemde. Y'nin ağırlığı bir M G ama aşağı doğru çeken ağırlığının daha da azıdır. Yani açıya bağlı olarak bu sıfır virgül sekiz, sıfır virgül altı düşebilir. Yani sonuçta bir M G'den daha küçük olması gerekir. Örneğin sıfır virgül sekiz gibi bir değeri baz alırsak Y'nin ise X'ten de küçük olması gerekiyor. Bu şartlarda Z, X, Y sıralamasıyla doğru cevabımızın C seçeneği olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, sıra sende sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri adezyon ile ilgilidir? Adezyon ne demekti? Farklı cins moleküller arasındaki çekim etkisiyle yapışma örneğiydi. Balın burada kaşığa yapışması örneği verilmiş. Doğrudur. Su damlalarının örümcek ağında asılı kalması. Ağla su arasındaki farklı cins. Su damlasının küresel, su damlasının kendi tanecikleri etkisi, buna kohezyon diyoruz, yanlıştır. Çiğ köftenin tavana yapışması, köfte ve tavan farklı cins tanecikler olduğu için yine adezyon örneği verilebilir. Yani bir, iki ve dört ile doğru cevabımızın D seçeneği olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, konumuz e, burada kohezyon, adezyon, yani tanecikler arasındaki çekimin aynı cins ve farklı maddeler arasındaki özellikleri konusunda yardımcı olmaya çalıştık. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalınız.